Mensubu olduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi adına büyük bir utanç içindeyiz. Bu meselenin meclis yönetimi tarafından en hızlı, en sert tedbirlerle ve tüm kamuoyunu tatmin edecek ve tekrarına imkan bırakmayacak şekilde en sert şekilde kovuşturulması, soruşturulması ve cezalandırılması için meclis üzerine düşeni yapmalıdır. Sayın Başkan ya meclise gelinebilir, burada basın açıklaması yapılabilir demesine rağmen bugün iğneyi kendisine batırması gerektiği gün meclisin bir anda karşısındaki kadın milletvekillerine, kadın çalışanlara, kadın örgütlere karşı polis direnci gösteriliyor. Bu anlaşılabilir değil. Bu iş hiçbir yerde böyle kötü yaşanmışlıklar olmamalı olduğunda en sert şekilde üzerine gidilmeli ama mecliste bunun bir kişinin aklının ucundan geçmesi, böyle bir şeye yeltenebilecek bir kişinin bu milletin en kıymetli milli iradenin tecelligahının süzgeçlerinden sıyrılıp bu pisliğin içeri girebilmiş olması kabul edilebilir değil. Ayrıca bir 10 kişiden bahsediliyor ama şu ana kadar bir kişinin görevinden uzaklaştırıldığı söyleniyor. Bu konudaki kamuoyu merakı ve her birimizin tedirginliğini tatmin edecek şeffaf cevapları en kısa sürede bekliyoruz.